Kaç dakika?
Son yüz doksan iki.
Yani üç dakika.
Şakir.
Yani, ne çabuk geçiyor lan on dakika.
Hadi çabuk gel. He?
Ne çabuk geçiyor on dakika.
Ya ben ben hayatımda bu kadar hızlı geçen on dakika görmedim ya.
Susar şey.
Oğlum okuldayken hatırlıyorum bundan on beş yıl önce teneffüs zili,
Vallahi ya.
Geç karşıya geç.
teneffüs zili çalana kadar
Karşı, heh, tam orada durun. Evet.
teneffüs zili çalana kadar dakikalar geçmiyordu ya.
Sen evet.
Ee,
Şimdi bu
Ferhat'ım sen bir şey söylemek ister misin?
yok kanka, teşekkür ederim.
Ferhat diyecek bana yara veriyorlar bu bölümde.
Ferhat, Ferhat bu arabayla bir ay uğraştı ya. İçini dışını. Arkadaşlar bu arada bu araba efsane derecede dolu. Bu araba ışık paket.
Aynen. <laughs> Var var.
Tabii dü- düğmeye basıyorsun kolonlardan, kapı kollarından, altlardan her yerden ışık yanıyor.
Tabii. Her yerden orijinal yani.
Biz orijinalinde var ama biz orijinalin dışına da harici ışıklar ekledik. Ee, ve araba ev, bak bir araba bu kadar geniş olamaz. Ta, ne?
Benim hoşuma giden ne biliyor musun?
Yüksek tavan.
Birincisi jantı. İkincisi arabanın bagajındaki o şey vardı ya.
Evet.
Tüp, air tüpü.
Böyle yani.
Air tüpü.
Ha, böyle bir çanta.
Dördüncüsü arabanın rengi.
Evet.
Elime
O
ah ah ah.
çarptım.
arabanın he?
Elimi yüzüme sıçrattım.
Yok ya.
İyi yaptın.
Uyku mu geldi?
Hayat sorma ya.
Hadi bakalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, son iki dakika.
Yüzden aşağı sayacağız biraz sonra. Yüz düştü mü şeyden aşağı.
Hayır.
Bu sefer yirmiden aşağı bir sayalım ya.
On dakika.
Ha? Acaba ondan saydı tutmadı ha?
Abi adam araba kaybetti ya.
Adam
Ya abi böyle bir şey yok ya.
Bedavaya araba kazandı. Araba yüz milyar lan. yüz milyar.
yüz milyarı kaybetti, evet. Doğru. Yapacak bir şey var mı?
Dünya
Bugün yüz milyar para şu kadar deste para yapıyor ya.
<laughs> Dur ekrandan çıkmayayım şöyle.
Nerede deste o kadar yapmıyor? yirmilik falan.
<laughs> Hadi sayıyoruz.
Abi sen tamam ama sen, sen var o kadar o desteden sürü ama olmayanlar var.
Şaka. Daha var. Şu an arkadaşlar şu an plakaya düştük. Heyecanlı olanlar kalp atsın. Heyecanlı olanlar kalp atsın. Yorumu kalplerle doldurun. Heyecanlılar.
Ben hepsinden daha çok heyecanlıyım. Bilgisayar başında uyudum.
Arkadaşlar heyecanlı olanlar yorumu kalplerle doldursun. Heyecanlılar. Yorumu kalplerle doldurun. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Sen yine şey ekran.
Aha bir dakika kaldı.
Evet şu an şu an şu an şu, abi ne kadar yorum varsa telefon kilitlendi ya. Bak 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 bak.
Kaç kişi izliyor şu an?
Şu an elli dört bin kişi izliyor. Vallahi şu an çok heyecanlıyım.
Ya kalpler daha yeni geliyor düşün yani.
Evet. Şu an çok heyecanlıyız. Şu an çok heyecanlıyız. Arkadaşlar tamam, yorumu durdurun. Sadece sadece bekleyelim. Bekleyelim. Sen de bunu hemen video çek. Sen de başla.
Kaç saniye kaldı?
Şu an otuz sekiz başla çekmeye.
otuz sekiz.
En son benim yaptığımı yaparsın. Tamam mı? Başla. Arkadaşlar bekleyin. Heyecanla devam ediyor.
Evet, araba çıkacak şimdi.
İnşallah. Bakalım. Son e, yirmi, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi,
yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi,
on
on beş, on yedi,
on beş, on dört,
on altı nerede ya?
biraz hızlı say. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört,
on dokuz, sekiz, yedi, altı, aç.
üç, iki, bir.
üç, iki, bir.
Aha.
Paş.
Paşa Abdullah.
Paşahan Abdullah. Baba bu Paşahan Abdullah tehlikeli
Paşa Abdullah.
Bence bence takip ediyordur abi bu.
duruyor. Bence de. Dur şimdi.
Güzel mi?
Aha o bir de Taner Genç kırk iki.
Evet.
Başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika arkadaşlar, yine her an her an bir şey olabilir.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Başlat abi.
Başlat.
Paşa Abdullah.
Allah'ım. Bence bu çocuk aldı ya.
İnşallah ya.
Hemen hemen bir gir bakayım. Buna bir gir, buna bir gir. Instagram'dan bir gir. Gir sen o diğer telefondan. Hemen saymaya başlasın. Ama neyin ne olacağı da hiç belli olmaz. Yaz. Mesaj bölümüne gel.
Bence bu takip ediyor. Ba, ba, takip etmeye başlamış.
Evet.
Oo.
Oo.
İnşallah alır ya.
Vallahi gidiyor ha. Aha. Aa gidiyor. Ama bak bir kişi bile etmediyse iptal olur.
Tabii.
Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Belli olmaz. Şimdi belli olmaz arkadaşlar. Hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz.
Abdullah, araba kazanabilirsin şu anda.
Abdullah araba senin olabilir. Abdullah araba senin olabilir.
Abdullah yayında mı sorsana. Beni takip ediyor mu?
Şimdi bakacağız. Ediz ediyor şu an. Ben görüyorum buradan. Şimdi en aşağı ineceğiz. Bir saniye.
Dur bekle. Bekir de etmiş. Orada da etmiş. Bilal de etmiş.
He?
Tabii.
Bu, bu sıra bana niye gelmiyor?
Dur dur. Sessiz ol. Bekliyoruz şu an.
Yine elli sekiz oldu. elli sekiz sekiz. Tam elli sekiz. İyi.
Evet. elli sekiz yedi. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Heyecanlıyız. Heyecanlıyız. Sırayla dökülüyor.
Vallahi kazandı gibi.
Kazandı.
Bence kazandı.
Kazandı abi.
Kazandı.
Vallahi mi? İn aşağı.
Kazandı.
Vallahi kazandı.
İn aşağı, in aşağı, in aşağı, in aşağı, in aşağı.
Ağır ağır çıkacağım şimdi.
Vallahi gitti lan.
Oo.
Ulan Paşahan Abdullah.
Abdullah Paşa'nın şu profilini açsana şunu.
Kim bu? Açsanıza şunun profilini bakalım.
Ekran dışında yakın yok. Yemin et.
Paşahan Abdullah.
Allah helal olsun çocuğa ya.
Vallahi araba gitti.
İnşallah ihtiyaç sahibidir ya.
Arkadaşlar gitti.
Bunu bir şey yapsana. Mesaj atsana.
Malım, malım, malımız gitti. Mal...
Bir bekleyin arkadaşlar.
Hemen yaz, hemen yaz.
Hemen yazalım bakalım. Belki buradadır.
Hemen yaz.
Görüntülü ararız.
Bir saniye bekleyin beyler. Yazıyor musun?
Hemen ara görüntülüyü. Oğlum ben niye arayamıyorum hakikaten böyle?
Abi mavi tikler arayamıyor.
Niye?
Ya bizde bitti.
Hesabı güvenli almak için.
Ne alaka ya?
Çünkü sen görüntülü konuşurken oradan senin I P'ni çekiyor. Şifreni bulabiliyor.
Aa,
Instagram hem seni, kend-, hem seni korumaya alıyor hem, hem kendini korumaya alıyor.
Paşa Abdullah.
Tamam o zaman. Şimdi kendim önemli hissettim.
Peki Paşahan'ın <laughs> Paşahan'ın araba kazandığından haberinin olmaması.
Şu an internet çekmiyor abi.
Nereden biliyorsun?
Çalmıyor. Çalıyor yazmıyor.
He, tamam. Yapacak bir şey yok. Arabamız bu kardeşimiz hayırlı oldu.
Demek ki yayında değil şu an.
Evet.
Peki ona ulaşamazsak?
<clears throat> Görüldü dedi lan dur.
Peki peki. Hayır. Baş mı? Aha görüldü. Aha Emre.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sen ne iş yapıyorsun?
Aa, elinde bir saniye, elindeki şey bu adam işçi. Beko.
Aa, araba sana çıktı ha.
Abi şansı.
<laughs> Vallahi araba sana çıktı, helal olsun ya. Allah utandırmasın. Nerede oturuyorsun?
Efendim?
Nerede oturuyorsun?
Küçükçekmece.
İstanbul.
İstanbul'da mısın?
Buradaymış.
Oo, tamam.
<laughs>
Nerelisin?
Bağcılar'a yakınım.
Nerelisin?
Malatya.
Vallahi mi ya? Allah Allah kaza bela vermesin. Numaranı yaz, bize ulaş.
Sana mesaj atayım mı abi?
At at at.
Kardeşim arabayı kazandın artık ya.
Abi adam araba kazandı, hiçbir şey yok.
Oğlum hiç tepki yok.
<laughs> Ama koy ya.
Hiç tepki yok yani. Birazcık tepki ver.
Oğlum bedava araba kazandın. Sana kim aradı seni?
Oo.
Bir tane arkadaşım aradı. Ben çalışıyorum zaten şu an.
Abi o heyecandan konuşamıyor.
Tamam. Oğlum bedava araba.
Geldi abi bir anda canlı yayına girdim, hemen öyle nasip oldu.
Allah iyi iyi bakalım. Allah utandırmasın. Güle güle bin inşallah.
Bir de var ya şansa ehliyete yazıldık ha.
Vallahi mi?
Son sınava, son sınava az kaldı yani.
İyi. İyi. Allah'a emanet ol. Bize ulaş bir şekilde.
Tamam abi.
Tamam, numaranı yaz buradan. Numaranı yaz buradan. Biz Bağcılar'dayız. Görüşürüz inşallah.
Tamam abi, sana haber vereyim ben o zaman.
Tamam. Hadi Allah'a emanet ol. Hayırlı işlerin olsun. Sağ ol. Eyvallah.
Vay be şansı.
Arkadaşlar böylece bitti. Beğenmemiş abi. Nereden biliyorsunuz beğenmediğini arkadaşlar? Onu oradan nasıl görebiliyorsunuz?
Kanın yerde
Sisteme düşmüyor zaten. Adam kırk beş kişiyi takip etmiş. Beni takip etmiş. İki tane yorum yapmış. Fotoğrafımı beğenmeyecek. Ayıp ediyorsunuz ha. Beğenmemiş olsa diyorum ki bakın kesinlikle ama kesinlikle sisteme düşmez. Adam hakkıyla kazandı kardeşim. Tamam mı? Öyle bir şey yok.
Vay be. Hayatımda hiç bedava araba almadım ya.
Öpüyorum sizi. Allah'a emanet olun.
kalmayacak. Seni vuran alçaklarda elbet hesap sorulacak. Rahat uyu ey kardeşim, kanın yerde kalmayacak.
Vursam bile yerden.